Büyük Millet Meclisi'nde hareketli saatler başladı diyebiliriz. İlerleyen dakikalarda milletvekilleri 28. yasama dönemi için yeminlerini gerçekleştirecekler. Ve az önce de yine tarihi anlara tanık olduk. Ve hemen konuklarımızı ben takdim etmek istiyorum. AK Parti Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam bizimle birlikte ve yine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri konuğumuz olacak. Hem süreci hem bugünü hem sonrasını ve öncesini konuşacağız. Hoş geldiniz yayınlarımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle onu söyleyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Önce sizden başlamak istiyorum. Balkon konuşması sırasında 28 Mayıs gecesine dönmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir ifadesi oldu kadınlarla ilgili. Çok dikkatimi çekmişti o anda da konuşmanın sonuna doğru. Kadınlara şiddet konusuna değindi. Kadınlara şiddet haramdır ifadesini kullandı. Sizin de Türkiye'de kadın istihdamı konusunda sanıyorum çalışmalarınız var. Neler söyleyeceksiniz? Ayrıca mecliste kadın milletvekilleri görmek de çok güzel.
Şöyle tabii dönemin en yüksek kadın temsil oranını yakalamış durumdayız.
Evet.
Bu dönem 121 kadın milletvekiliyle. Tabii bunu da övünerek söyleyebiliriz. 50 milletvekiliyle de AK Parti birinci sırada kadın temsili noktasında. Tabii Cumhurbaşkanımız kadın konusunda çok hassas. Yani özellikle kadın hakları 21 yıllık sürece baktığımız zaman gerek iş hayatında, gerek iş hayatıyla ev hayatının uyumlaştırılması konusunda, gerek mobbing konusunda ciddi bir Cumhurbaşkanımızın duruşu olmuştu. Bir taraftan aileyi önceleyen yaklaşımlarımızın yanı sıra diğer taraftan da kadının hem iş hayatında hem de normal sosyal hayatta hak ettiği yeri alması noktasında hem AK Partimiz olarak hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çalışmalara imza attık. Tabii o hassas nokta aslında bizi en çok yıpratmaya çalıştıkları bir kesimin, seçim esnasındaki bir kesimin bu söylemlerini adeta bir cevap niteliğindeydi.
Noktaydı. Evet. Evet ki ilk mesajlardan biri oldu.
Evet, çok çok önemliydi. Ben orada o mesajdan ziyade şunu çok daha içselleştirdim. Yarın ne yapıyoruz? Yarın yine çalışmaya başlıyoruz demişti Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Sizin bu söyleminizle birlikte de diğer tabii ki kadınlarla ilgili konuyu da hatırlamış oldum. Tabii kadın temsilinin
Bir de çok istismar edilmedi mi bu konu seçim sürecinde, özellikle yok işte mevcut yasa değişecek, kalkacak vesaire gibi çok da muhalefet tarafından bir algı yönetimine malzeme yapıldı. Biraz da ona mesaj gibi okumak mümkün müdür?
kesinlikle ona mesaj, bir de şöyle, malzeme bulamadıkları zaman en zayıf halka olarak gördükleri kadın konusunu hızlı bir şekilde gündeme alan bir yapı var karşımızda. Ama bizim karnemiz o kadar iyi ki bu konuda, hatta takdirlerle dolu bir karneye sahip olduğumuz için bizi yıpratabilecekleri bir alan değil burası. Ne muhalefetin ne de dünya konjonktüründe. Ben bu konularda da yoğunluklu bir şekilde çalıştığım için biliyorum, kanun teklifleri hazırlarken de.
Dünyadaki bütün kadına yönelik şiddetle gerek kadınların iş hayatında yer almalarıyla ilgili kanunları hazırlarken dünyadaki kanunları da tarayarak biz bunları ortaya çıkartmıştık. Ve bugün baktığınızda Türkiye'deki çıkartmış olduğumuz kadını koruyucu kanunların tamamı aslında muadillerinden, dünyadakilerden çok daha ileri bir düzeyde. Onun için bu konu bizim yıpratılabileceğimiz bir konu değil yani. Bunun altını çizmem gerekiyor.
Peki efendim. Size de sormak istiyorum Ömer Bey. Özellikle bu seçim sürecine giderken teknolojinin imkanlarını kullandı AK Parti, mobil uygulamalar üzerinden.
Evet, evet, evet.
Nasıl bir süreç ilerledi, nasıl bir süreç işledi ve bundan sonrasındaki planlamalar ne bu konuda?
Evet, ben öncelikle ekranları başındaki vatandaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 28. yasama yılının da milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Dediğiniz gibi AK Parti teknolojiyi çok etkin kullandı. Esasen AK Parti kurulduğu günden bugüne teknolojiyi etkin kullanan bir partidir. Ve son kongremizde de Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanlığımız <clears throat> kuruldu Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle. Ben de zaten o başkanlıktan sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Biz AK Parti'de dijitalin siyaseti dediğimiz bir kavram geliştirdik aslında. Ve şöyle bir söylem oluşturduk. Siyasetçi bir taraftan teknolojiyi etkin kullanmalı ama bununla da yetinmemeli, aynı zamanda teknolojinin gelişim sürecini de yönlendirmeli. Çünkü yapay zeka olsun, blok zinciri olsun bu yeni gelişen alanların hakikaten toplumsal etkilerinin çok yoğun olduğunu görüyoruz. Toplumun temsilcisi olarak siyasetçinin de bizzat bu süreçlerin içerisinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla biz bu süreci bir bütün olarak görüyoruz. Hem teknolojiyi etkin kullanacağız, hem teknolojiyi yönlendireceğiz. Teknolojiyi bu kadar etkin kullanmamız da aslında bu zihin dünyasının bir tezahürüdür. Biz AK Parti'de teknolojimizi geliştirirken, yazılımlarımızı geliştirirken esasen şu an bu bilişim sektörünün dünya çapında önde gelen firmalarının takip ettiği metodolojilerin benzeri bir metodoloji, bir yaklaşım takip ediyoruz. Ürün yönetimini, platform yönetimini tamamen kendi bünyemizde tutuyoruz. Çözüm ortaklarımızla çok yakın bir işbirliği içerisinde yürüyoruz. Dolayısıyla bizim hayata geçirdiğimiz çözümler tamamen bizim kontrol edebildiğimiz, bizim yönlendirebildiğimiz ve bizim teşkilat yapımıza has çözümler oluyor. Bu şekilde biraz da farklılaşıyoruz aslında. Sırf Türkiye'de değil dünyada ve iddialıyız da bu konuda. Dediğiniz gibi seçim sürecinde de bu yaklaşımın tezahürü olarak son derece başarılı bir yönetim hayata geçti. Ama ilerleyen süreçte de bizim hayata geçirdiğimiz bu mobil uygulamalar, dijital platformlar hakikaten dünyada ilk örnekleri olacak ve bunlar da hayata geçecek.
Evet. Ekrandan da bir bahsedelim.
MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli geçici meclis başkanı olarak şu anda meclis başkanlığından çıktı ve tören alanına ilerliyor. Biz bu arada sohbetimize devam edelim. Ömer Bey, size şunu da sormak isterim. CHP'nin de seçim sistemi çok tartışıldı, çok hazırlık yapıldı denildi. Ama seçim gecesi yine benzer bir tablo ortaya çıktı. Hatta ilgili siyasetçi de istifa etti. Bunu da alalım sizden son olarak.
Evet, yani az önce de söylediğim gibi teknolojiyi yönetmek, dijitali yönetmek her şeyden önce bir zihniyet meselesidir. Yani işte video konferansla görüşmeyi adeta bir teknolojik yenilik olarak algılayan, TOGG sürecinde hiçbir şekilde destek vermeyen, Milli Uzay Programı açıklandığı zaman uzayda ne işimiz var diyen bir zihniyet zaten teknoloji ortaya koyamaz. Ve biliyorsunuz zaten süreci de.
Koyamadı.
Biz burada yani gerek Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki icra sürecinde gerekse parti içindeki çalışmalarımızda hakikaten çok yenilikçi bir yaklaşım takip ediyoruz. Bunu sadece parti üstü yönetimi olarak da söylemiyorum. Bizim teşkilatlarımızın hakikaten en alt kademesinden en üstüne kadar son derece yeniliğe açık, son derece inovatif arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin olduğunu görüyoruz. Hayata geçirdiğimiz yazılımları, yenilikleri de hızlı bir şekilde içselleştiriyorlar, kullanmaya başlıyorlar. Yenilikçilik de zaten bu demektir. Partimizin en altından en üstüne kadar, başta Cumhurbaşkanımızın liderliği olmak üzere hakikaten teknolojiye bakış açımız bizim biraz daha bu anlamda farklı.
Çok teşekkür ediyoruz Ömer Bey size. Sizi uğurlayalım. Pelin Hanım arkadaşlar hazırlasın. Biz Lütfiye Hanım'la devam edelim sohbetimize. Efendim şunu da sormak isterim size. Yeni bir meclis oluştu. Bugün yemin töreni yapılacak. Akabinde de yeni bir meclis başkanı göreceğiz, komisyon başkanlıklarını göreceğiz ve hızlıca bir yasama süreci göreceğiz gibi duruyor. Evet. Neler söylersiniz?
Tabii bu dönem meclisimiz biraz daha renkli. Hem parti temsili açısından hem de milletvekili profili açısından renkli bir mecliste olacağız. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Ve yarısından fazlası değişmiş bir milletvekili profilimiz var. Ve tabii çok hızlı gelişiyor olaylar. Hemen yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın yeminiyle birlikte kabinenin açıklanması, komisyonların hızlı bir şekilde gerçekleşmesi, hemen haftanın ortasında meclis başkanımızın seçimi ve sonrasında komisyon çalışmalarının hızlı bir şekilde başlaması. Şunu söyleyebilirim, Cumhur İttifakı olarak sahada bulunduğumuz her dakikada biz vaatlerimiz üzerinden ve yapacaklarımız üzerinden bir siyaset yaptık. Ama karşı tarafta işte başta kadınlar konusu olması, kadın konusu olmak üzere sürekli yıpratıcı, sürekli yapmanın yerine yapılmamanın üzerine bir yapı kurmuş, dış destekli bir muhalefetle karşı karşıya kaldık.
Umarım burada kendi cenahının, kendi seçmeninin vermiş olduğu görevi en iyi şekilde değerlendirebilecek bir muhalefetle de karşı karşıya kalırız. Daha yapıcı ve ülkemizin sorunlarını giderici, nasıl Cumhur İttifakı yürek yüreğe, kol kola girmiş ve bir sorun çözmek üzere birliktelik oluşturmuşsa, bugün dağılmış olan kendi ittifaklarında, çünkü bunu açık bir şekilde söyledikleri için ben de rahat ifade edebiliyorum. Millet İttifakı'nın hani devam etmemesi noktasındaki bir görüşleri var. Bizim yine yapacağımız çalışmalar var, vaatlerimiz var, ortak paydalarımız var. Sayın Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanımızın ve komisyonlarının çalışmaya başlamasıyla birlikte halkımızın başta ekonomi olmak üzere halkımızın cebine de yansıyabilecek şekilde iyi çalışmaları, rahatlatıcı çalışmaları yapacağımızdan hiç kuşkusu olmasın seçmenimiz.
Teşekkür ediyoruz. Bu arada Pelin Yılık hanımefendi geldi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ünal Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar.
Sıcağı sıcağına görüntülerden başlayalım. Devir teslim töreni gerçekleşti. Sayın MHP lideri Devlet Bahçeli geçici meclis başkanı olarak anıtta da çelengi koydu ve şu anda içeriye doğru geçiyor. Önce buradan başlayalım. Siz bugün MHP lideri Devlet Bahçeli'nin oturumunda yemin edeceksiniz.
Evet.
Ve siz de ilk defa vekil seçildiniz.
Evet, benim için çok anlamlı ve çok da tabii önemli bir gün olacak, önemli bir anı olacak. Çünkü Sayın Liderimiz Devlet Bahçeli Meclis Başkanı olarak bu oturumu yönetecek. Dolayısıyla benim için ayrı bir anlamı var. İlk milletvekilliğimde de yemin töreninde kendilerinin meclis başkanı olması benim için çok büyük mutluluk verici, ömür boyu taşıyacağım bir şeref nişanesi olacak.
Ayşe.
Efendim seçim döneminde de, yani seçimden öncesinde de sıklıkla şehir gezileriniz, il gezileriniz oldu. Ve sonrasında çıkan sonuçlar, sandık ne dedi tam olarak?
Aslında sandıktan çıkan sonuç milletimizin ferasetini çok net biçimde ortaya koydu. Hiçbir şekilde yani milletimizin geleceğine oy verildi aslında ve çok ciddi bir karar, bir irade sandığa yansıdı. Ben kadın, aile ve engeller konusunda da çalışan bir genel başkan yardımcısıyım aynı zamanda. Seçim öncesi de bizim çok temaslarımız oldu. Hem Türkiye'nin bütün illeri bazında, ilçeleri bazında, köylerine kadar gidip vatandaşımızla temas kurduk ve birebir olarak hem Cumhur İttifakı'nı anlattık, hem Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın oluşturduğu politikaları ifade ettik. Ve orada gördük ki yapılan siyaset çok fazlasıyla karşılık bulmuş. Anadolu çok ciddi şekilde bu siyaseti anlamış. Birazcık büyük şehirlerde tabii Millet İttifakı'nın da yaptığı birazcık Yüksek sesle ifade ettiği tantanalarla bir değişim ifadesi çok kullanıldı. Ama bu değişim ne yönlü bir değişim, bunu hiç tartışmadık. Yani ülkenin yararına, yarınına, geleceğine, milletine, Türkiye'nin yarınına, Türkiye'yi ikinci yüzyılına taşıyacak, ikinci Cumhuriyet yüzyılına taşıyacak yarınlara yatırım yaptı Cumhur İttifakı. Ve her zaman samimi, içten, saygılı bir şekilde de bunu vatandaşımıza geçirdi bu verdiğimiz siyasi mücadeleyi. Ancak Millet İttifakı sürekli bir kavga, tantana, sürekli bir uyuşmazlık, ülkeyi kutuplaştırma, bunun üzerinden siyaset yaptı. Bence bu zaten vatandaşımız nezdinde haklı bir şekilde değerlendirildi. Sandıktan çıkan sonuç çok ciddi biçimde bu noktaya yansıdı. Ben aynı zamanda Çankırı Milletvekiliyim. Ve Anadolu'da hatta Türkiye genelinde Sayın Cumhurbaşkanımızın en yüksek oy aldığı 3. il oldu Çankırı. Yine Milliyetçi Hareket Partisi'nin de en yüksek oy aldığı Türkiye genelinde bir ilimiz oldu. Dolayısıyla ben orada seçim çalışmalarında da gördüm ki liderlerin ve Cumhur İttifakı'nın ürettiği siyaset çok ciddi bir şekilde anlaşılmış ve karşılık bulmuş. Dolayısıyla bu beni ziyadesiyle memnun etti. Çünkü bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığınız zaman artık dünya siyasetine yön veren bir Türkiye Cumhuriyeti var. Artık eskisi gibi işte ülkelerin sözünü dinleyen değil, siyaseti ve yapılması gerekenleri ortaya koyan bir Türkiye Cumhuriyeti var. Dolayısıyla bu Türkiye'yi dünya lideri konuma da taşıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da dünya siyasetinde ortaya koyduğu siyaset ortada. Dolayısıyla gözle görülür gerçekler hiçbir zaman yadsınamaz.
Evet, her ikinize de sormak istediğim bir soru var. Özellikle depremle ilgili seçimlerden sonra çok can acıttığını düşündüğüm görüntüler ortaya çıktı. Depremzedelere yapılan yardımların geri çekilmesi gibi. Nasıl değerlendirdiniz, nasıl gördünüz?
<laughs> Öncelikle tabii bu konu bizim milletçe yardımseverlik duygumuzun ayağa kalktığı ve hepimizin topyekün seferber olduğu ve yaraların hızlı bir şekilde çalışılması için Sayın Cumhurbaşkanımız zaten sürekli bölgedeydi. Aynı şekilde Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli sürekli Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte bölgede o yaraların sarılması noktasında ziyaretlerde ve temaslarda bulundu. Ve hiçbir şekilde seçimin bunun önüne geçmesine müsaade etmediler. Yani öncelik her zaman seçimden önce oradaki yaraların sarılması ve depremden etkilenen bölgelerin bir an önce eski haline geri dönmesine yönelik çalışmalardı. Hatta bizler partiler olarak seçim müziği bile çalmama kararı aldık ve ağırlıklı olarak deprem yaralarının sarılmasına yöneldik. Dolayısıyla bu çok insani bir durum. Birdenbire işte 11 şehrimizi etkileyen bir deprem meydana geldi. Yüzyılın afeti.
Ve yaraların sarılması, toparlanması çok zor. Burada tamamen insani duygularla hareket edilmesi gerekirken bunun bir öfkeye tabii kurban gitmesi herhangi bir insani bakışta bence açıklanamaz. Dolayısıyla önceliğimiz hepimizin, hepimiz kardeş iller seçtik kendimize. Aynı şekilde belediyelerimiz oralardan kendilerine kardeş iller seçtiler ve yaraları hızlıca sarmak, ihtiyaçları karşılamak, acaba bir yaraya da ben merhem olur muyum diye herkes mücadele etti. Bu kadar insani bir mücadele varken ortada başka türlü değerlendirmenin benim anlayışımla kesinlikle örtüşmesi mümkün değil zaten.
Siz neler söylersiniz?
Tabii 20 günü aşkın bir süre o bölgede kalmış bir milletvekili olarak şunu söylemeliyim. O dönemde de sonrasında da devlet bütün mekanizmalarını çalıştırmak suretiyle depremzedelerin yanında olduğunu zaten çok net bir şekilde göstermişti. Sonraki süreçleri de hepimiz takip ettik. Gerek konutların hızlı bir şekilde inşası, çadırların verilmesi, konteyner kentin kurulması vesaire. Bunun yanı sıra tabii az da olsa, yani özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Az da olsa muhalefetten, Millet İttifakı'nın bileşenlerinden de destekler orada görüldü. Ancak bu seçim sonrasında yani o ve halkın da vermiş olduklarını da söyleyeyim, bunun içine katabiliriz. Çıkıp da hem sosyal mecralarda hem belediyeler olarak yani bir Tekirdağ Belediyesi'nin yaptığını halkımız asla unutmuyor.
Evet.
Ve biz Ankara'da da çok üzücü.
Çok üzücüydü.
Ankara'da da depremzedeleri ağırlayan bir kentiz aslında. Ya 1 milyona yakın ilk etapta gelmişti ama şu anda da neredeyse yarım milyona yakın depremzedeyi ağırlıyoruz. Ben seçim 14'ünden sonraki saha çalışmalarımda şunu gördüm. Gencecik çocuklar.
Evet, bu arada Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da
Cumhurbaşkanımız Ülkemiz
Evet.
meclise intikal etti.
Meclisi'nde
Meclis Başkanı olarak MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli de karşılıyor. Onu da canlı olarak ekranlara getirelim.
Evet, çok güzel bir görüntü gerçekten.
Evet. Şu an resmi tören düzenleniyor.
Tarihi bir an oldu bizim açımızdan da.
gerçekten tarihi bir görüntü.
Teşekkür ediyoruz.
Cumhur İttifakı'nın iki lideri şu anda bugün Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı olarak meclisi açacaklar.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı locadan bir süre takip edecek. Akabinde ayrılacak. Yarın da kendisi yemin için burada olacak.
Yemin ederim. Evet.
Ve gözler sonrasında kabineye çevrilecek sanırım.
Aynen. Evet.
Sizler de hazırlık için sanırım
Biz de evet müsaade istesek iyi
Evet.
tabii ki sizleri uğurlayalım.
olacak.
Biz tören görüntüleriyle yayınımıza devam edelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz sizlere.
İyi yayınlar diliyoruz.